Evet, motor gezer arkadaşlar cihazımızı. Şimdi buraya denemesini yapacağız. İlk aküyü. Şimdi şöyle gösterge paneline bakalım. Kontağı açtık. Ne gösteriyor? altı nokta altı. Yani akü boş. Bunun akü çalışmıyor zaten biliyoruz. Evet. Şimdi bunu burayı nasıl tutturacağız? Üstten mi tutturacağız? Nasıl olacak bakalım. Böyle olur mu? Ha, bu plastik. Ha, şuradan üstten değil ya. Yanlış, pardon. Şuradan tutacağız ama aküyü biraz çekmemiz lazım. Çekelim. <clears throat> Biraz, evet. Şimdi artı. Hadi bakalım, tuttur tutturabiliyorsan şimdi. Bir yandan da kamera, bir yandan tek el. Oo, zor olacak bu. Neden? Çünkü olay kıstırma yer küçük. Hı, şöyle yapsak. Ya şimdi bunu bir elimle böyle tuttur, tutturacağım. Tutturacağız da kontağı nasıl basacağız? Bir saniye. Şunu bir ayarlayalım. Evet. Görüntü biraz bozuk oldu ama idare edin. Ee, şimdi tutturduk böyle. Ne yapıyoruz? Akü altı nokta dokuz. Şöyle gösterelim. Ne oldu bunun? on off düğmesine mi basıyoruz bakalım şimdi. Evet, okey'e bastık. He. Evet arkadaşlar, bir saniye, ben bunu yine tek elimle müdahale edemiyorum. Arkadaşlar bu tam girmemiş. Ee, girmediği için de girmediği için de ee, şey yapıyor. Elektrik vermemiş. Evet, bakalım şimdi. Gördüğünüz gibi on beş nokta yedi. Uzun zamandır çalışmadı, ondandır muhtemelen. Bir daha açalım bakalım. Aynen. Evet, ürün, hop, ürün başarılı. Arkadaşlar ee, çok kısa tuttuğu için öyle attı kendini, sağ olsun. Evet, ürün başarılı, motoru çalışırdı. Gördüğünüz gibi on üç nokta iki zaten hemen şarjı aldı. Olay bu kadar basit.
Diyeceksiniz ki ilk kontak ilk şeyde niye almadı? Çünkü üç hafta soğuğu moğu yedi dışarıda, kar soğuğunu. İlgilenemedik. Baksanıza kediler işemiş mişemiş donmuş. Benim buhar makinem var. Buhar makineyle bunları şöyle çözeceğiz. Bir de kapalı otopark arıyoruz. Şimdi neye bakacağız? Bu lastik şişirme olaylarına bakacağız şimdi birazdan. Evet arkadaşlar, e, şarj olayında tamamdır. Sıkıntı kalmadı. Olayı çözdük. Makine başarılı. Evet sevgili arkadaşlar, e, şimdi motorumuzu şarj ettikten sonra bir, bir iki turladık. Şimdi arka tekere bağladık. otuz bir nokta beş. Şimdi burada benim lastik basınç ölçümler, şimdi Bluetooth'u çıkardığım için tabii sıfır çekiyor. Şimdi bakalım. Burada ayarlamalar var. otuz altı zaten bunu otuz yedi yapacağız ki otuz altı basacağız zaten, öyle bir durum var. Basalım. Bir dakika şimdi. otuz yedi eksi. Evet. Basılı bekletiyoruz. Evet, otuz yedi ayarladık. otuz yedi bitirdi. Vallahi çok güzel bir şey arkadaşlar. <laughs> Fenaymış. <laughs> Şimdi e, şunun kafayı da takalım. Çünkü bir puan yanılma payı oluyor. Bakalım şimdi. Tabi döndürmemiz lazım tekeri. Evet arkadaşlar, motoru şimdi çalıştırdım. Bir gaza bastım. Bakın otuz yedi bastık. E, otuz altı. Bunun videosuna demişti. Yani otuz altı basacaksanız, işte otuz beş basacaksanız otuz altı, yani bir puan üst atın ki onun e, bir puan bir basınç muhabbetleri var vesaire. Çünkü bir genleşme bir yerine oturuyor falan. Yani bir puan kaybı oluyor. Onun için basacağınız bak otuz yedi bastık. Göstergemiz otuz altı gösteriyor. Şimdi öne de basacağız. otuz iki. Ben otuz üç basacağım. otuz iki olacak. Onu da deneyelim. Şimdi otuz gösteriyordu bizim ön tekerlek. Tabii bir burayı da takınca bir hava kaçırıyor. Belki yirmi dokuz olmuş olabilir. Açalım. Evet, yirmi sekiz inmiş. Çünkü orayı sıkıştırana kadar bir hava kaçıyor. Şimdi ne yapalım? otuz altı, otuz üç ayarlayalım. Basılı tutuyoruz. Ve devreye girecek. Bunu manuel olarak da basıyor.
Evet, otuz üçü bastı, bitirdi. Şimdi bunu hemen çekelim. Çekmezseniz kaçar. <laughs> Biraz pıs diye tabi hava atıyor dışarı. Belki de o bir puan, o bir puan, o puan galiba. Bunu takarken de biraz kaçıyor. Şimdi bu ön tekeri döndüremeyeceğim. Motora binmem lazım. on yedi. Bu derece bu. Evet, gördüğünüz gibi otuz iki derece. otuz iki. otuz üç bastık, otuz iki. Evet, şu an için yanılma payı bile yok. Makine on numara arkadaşlar. Şimdi birazdan P C X'ime de basacağım. Onun da videosunu alayım. Gerçi onu alsam bile gösterge şeyi yok onun. Yani böyle arkadaşlar. Şimdi buna da hava basacağım. Buna da hava basacağım. Ee, makinenin güzelliği, taktığınız zaman lastiğin kaç olduğunu söylüyor. Ee, manuel olarak da basabiliyorsunuz. Yani böyle elinize basıp çekip e, ne kadar isterseniz de basabiliyorsunuz. Otomatik ayarlıyorsun. Ben otuz altı basacağım diyorsun. Bir puan fazla yazarsın. otuz yedi, otuz yedi veya otuz üç neyse işte rakamları. E, otomatik doldurup ve durduruyor. Makine tam istediğim gibi makine çıktı yani. Benzin istasyonlara gidiyorsun. Her benzin istasyonu kafası bozuluyor. Şu bir sürü muhabbetler yaşıyorsun. Evet. Değerlendirmeleri sonra yine yazacağım. Evet sevgili motorgezer arkadaşlar. E, bu ürünü denedik. E, gayet memnunum. Yani bunu da baştan söyleyeyim. Ürünü ilk defa denediğim için tedirgindim. Düğmeleri, tuşları bilmiyorum. Hani önceden bir alışveriş, e, işte alışveriş demişim, deneyim olsaydı daha güzel video çekerdik ama böylesi daha iyi oldu. Çünkü neden? Tekerleklerimin lastikleri inikti bayağı. üç haftadır motorumu kullanmıyordum. Zaten gördüğünüz videoda cıv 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 yaptı. Yani o ilk başarısız değil arkadaşlar. Ürünün başarısız değil. O bir arabada da oldu. altı ay kullanmamış. O ilk kontakta almadı. O şeyin, akünün dolması mıdır? İşte artık benzinin e, şeyi midir bilmiyorum. Yani muhtemelen e, ondan kaynaklı ikinciye aldı. Ben de aynı şekilde ikinci de çat aldı. Yani muhtemelen o benzin gelmedi. Enjeksiyon iyi basamadı. Bir şeyler bir şeyler. İlla oksitlenme olmuştur o içeride mekanik yerlerde. Ona bağlıyım. Çünkü direkt gördüğünüz aküyü on beş nokta yediye çıkardı yani. E, hemen anında. E, şimdi şöyle bir şey var. Ürünü denedik. E, ürünü aldık ama ben sadece böyle bir ürün alacaktım. Araştırıyordum. Karşıma bu çıktı. Bunda da benim bütün hissettiğim şey var. Işık var. Böyle büyük yansıtmalı ışığı var. Kompresörü var. Teker şişirme. Hem araba modları ayrı yani. Araba, motor, teker, şey, top, çadır. Bu, işte o tarz hepsinin modları ayrı. Ondan sonra dediğim gibi bir de o arkadaşlar o okey düğme sadece kompresör içinmiş. Normalde şarj şeyini taktığımız zaman zaten ilk taktığımda olmadı. Neden? O ilk bağlantı aparatının bir şeyi tam tık diye oturtmamışım. Ondan <laughs> elektrik gitmeyince ben de şaşırdım hani ne oluyor diye. Diyorum ya, ilk defa yaptığım için bir iki aksaklar yaşadık. Ee, Ve ürünü çözdük. Yani iyi de oldu. Aküsü bitmiş bir motora denedik. Lastikleri inik bir e, şeyde denedik. Bu çok iyi oldu. E, ve daha güzel size bilgi aktarım için oldu. Şimdi e, ben daha önce sadece akü için böyle bir cihaz alacaktım. Hani iki yüz yirmiden elektrik al işte değil. Yani çünkü onunla şeyin hiçbir alakası yok. O zaman bir araba ve ikinci, benim iki tane motorum var. Ben ikinci motordan da uzun kablo çekip e, öyle uğraşıyordum yani. Yarım saatimi alıyordu. Öyle ona aktar, buna şey yap, uğraş uğraş. Onunla uğraşmamak için ne aradım? Böyle power bank tarzları varmış. E, bu onun daha teferruatlısını gördüm. Hani araştıra araştıra derken bu bana daha mantıklı geldi. Neden? Ee, şimdi dediğim gibi işte büyük ışık alanı var. Sana ışık seçiyor. Akşam motoruna uğraşacağın zaman. Kompresör, e, mesela benzin istasyonlara gidiyoruz. E, benzin istasyonlarında işte sıra oluyor. Adam dört tane teker hava basıyor. Ağır ağır işte bakıyor, ediyor. Ya böyle adamı çıldırtıyor yani. yirmi dakikadan aşağı çıkamıyorum oradan. Onu da geçtik. E, her gittiğim yerde ekstra bana mı öyle denk geliyor bilmiyorum. İğnesi bozuk, e, şişirmiyor. Ulan zaten hava inik, bir de basarken de havayı da kaçırıyor. Oo, yani neler neler neler. Yani bir adam akıllı denk getiremiyordum. Shell, B P, şu bu, yani ne olursa olsun. Yani bir denk geliyor. on beş yirmi gün sonra hava basmaya gittiğim zaman yine aynı. Bozuk. Bozmuşlar yani. Çünkü hayvan gibi attıkları için e, bozuk yani. E, ürün e, profesyonel anlamda çok iyi. En çok hoşuma giden ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Kompresör, hani gördüğünüz zaten videoda. E, benim de aradığım oydu. Çünkü bende kompresör var. İşte dokuz şey, çakmak çıkışını alıyorum motordan. Ama analog olduğu için hani kaç bastı orada çok böyle hani sağlıklı bir rakam veremiyor. Tutturamıyoruz vesaire. E, otuz altı basacağım, otuz dört basmış. Bir şeyler bir şeyler. Neyse, e, bu daha pratik. Hiç kablo yok. Hiçbir şey yok. Sadece hortumu var. Takıyorsun kompresör. Ve taktığına lastiğin sana şeyini gösteriyor. Diyor ki mesela arka otuz altı olmasını istiyorsanız ya, arka ne diyor? yirmi altı, yirmi, yirmi yedi diyor. yirmi altı diyor. Daha ne diyor? Düşmüş. Artıdan basıyorsun aynı benzin istasyonunda yaptığın gibi. Mesela otuz altı, otuz yedi yapacağız. otuz altı çünkü çıkartırken bir, basarken havaya çıkar, kaçırdığı için biraz bir puan kırık oluyor. Ne olacak? otuz altı basacağımızda otuz yedi basıyoruz. Neyse otuz altı bastık otomatik ve çok kısa sürede. Öyle hani iki dakika, bir dakika bekleyelim değil. Hemen hemen gördüğünüz gibi yani benzin istasyonunun makinesinden bile daha çabuk yaptı gibi geldi bana, öyle söyleyeyim. Daha çabuk. Çünkü o basıyor, bir şeyler yapıyor, dengeliyor, bilmem ne, yani o bile orada şey yapıyor. Ki eline tutuyorsun. Bu mandallı tıklıyorsun, bak karışmıyorsun. Direkt kendi kilitliyor, yapıyor. Ve duruyor. Otomatik duruyor. Manuel de yapabilirsin. Hemen iki puan. Geç manuellik bir durum yok.
Orada rakamı söylüyorsun, basıyor. Bu en istediğimin arzuladığım olay bu. Kablosuz süper ve yirmi dört bin mAh e, sayısız şekilde telefonlarınızı, tabletlerinizi doldurur. E, elektrik kesildiği zaman evinize güzel mum niyetine kullanın. <laughs> Mum olayını kaldırırsınız. Yani çok ama çok ama çok amaçlı e, denedik. Vallahi çok memnun kaldım. İki motorumu tekerlekten şişirdim. Bir tane motorum üç haftadır kullanmadığım motorun aküsünü adam ettik. Of, tadından yenmez. Yani makine çok güzel. Tavsiye ediyorum. Ha. Bilen bunun küçüğünü alır. Sadece akü için şeyini alır. Ama bu tam teferruatlı bir şey. Çok da büyük bir şey değil. Yani motorun arka alt sepetinden taşınsız ama taşınacak bir şey değil. Çünkü e, bu genellikle hani deponuzda ve garajda duracak olan bir ürün. Yani devamlı yanında taşınacak bir ürün değil. Ha, uzun yola çıkarken kompresör için alabilirsiniz hava için. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. Ürünü tavsiye ediyorum. Ee, diğer videoları önüne koyup e, izlerseniz, dediğim gibi yine söylüyorum, amatörce oldu. Çünkü tek elle tutup tek elle yapmak biraz sıkıntılı oldu ve tecrübesizdim de, yani deneyim kazandık. Böyle yani tavsiye ediyorum. Hayırlı motor gazlama diliyorum. Hoşça kalın.